ve iktidara ortak etme peşinde koşanların ellerinde yapılan her terör saldırısında dökülen kanların izi vardır, olacaktır. Aynı durum batılı ülkeler için de geçerlidir. Kandil'i, Suriye'yi başlarına yıktığımız teröristlerin Batı ülkelerinden giderek daha fazla himaye görmesi her şeyden önce bu devletlerin kendi huzurlarına ve güvenliklerine yönelik bir tehdittir. Unutmayın, yılan eninde sonunda kendisine uzanan eli de sokar. Teröristin yeri sokaklar değil, döktükleri kanların hesabını verecekleri mahkemeler ve hapishanelerdir. Komşularımızdan başlayarak tüm ülkelerden hiçbir ayrım yapmadan terör örgütlerine karşı gerekli tedbirleri almalarını bekliyoruz. Türkiye olarak Ege ve Akdeniz'in ne insan kanıyla, ne gözyaşıyla, ne de husumetlerle kirletilmesini asla tasvip etmiyoruz. Biz tüm kalbimizle barış istiyoruz. Huzur istiyoruz. Kendi vatanımızla birlikte bölgemizde istikrar ve güven istiyoruz. Anlaşmazlıklarımızı uluslararası hukuk temelinde, hakkaniyete uygun biçimde diyalogla çözmek istiyoruz. Şimdiye kadar hep şunu savunduk. Biz ne hak yeriz ne de hakkımızı yediririz. Milletimizin, milletimizin ve Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin mavi vatandaki çıkarlarını sonuna kadar savunmaktan asla çekinmeyiz. Bu anlayışla bir taraftan diplomasiyi öne çıkartırken diğer taraftan da denizlere hakim olan cihana hakim olur diyen Barbaros Hayrettin Paşa'nın izinden giderek savunma sanayimizi güçlendiriyoruz. Denizcilik, savunma sanayinde en çok projeye sahip olduğumuz ve mesafe kat ettiğimiz alanların başında geliyor. Ülkemiz halihazırda dünyada bir savaş gemisini milli olarak tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen on ülkeden biridir. Milli savaş gemilerimizi, amfibi gemilerimizi, sismik araştırma gemilerimizi, istihbarat gemilerimizi, sahil güvenlik gemilerimizi, lojistik gemilerimizi, botlarımızı biz kendimiz üretebiliyoruz.
Hamdolsun bu projelerde yüzde yetmişe varan yerlilik oranına ulaştık. Geçtiğimiz günlerde havadan incelediğimiz çok maksatlı amfibi hücum gemimiz Anadolu'nun inşası süratle devam ediyor. Türk donanmasının caydırıcılığını kat be kat artıracak Anadolu'nun hizmete girmesiyle ülkemiz inşallah bu alanda farklı bir lige çıkacaktır. Birileri İzmir'in Yunan'dan kurtuluş gününü Osmanlı'ya hakaret günü haline getirirken biz işte bu tür vizyoner projelerle ecdadımıza layık olmaya çalışıyoruz. Birileri Sultan Abdülhamit Han'a aleni düşmanlıkla siyasi prim peşinde koşarken biz atalarımızın tamamına hürmet gösteriyor, hepsini bağrımıza basıyoruz. Birileri batıya öykünüp kendi ecdadına küfrederken biz hiçbir komplekse kapılmadan tüm değerlerimize sahip çıkıyoruz. Bundan sonra da aynı hassasiyette yolumuza devam edeceğiz. Zulmü alkışlamayacak, zalimi sevmeyecek, gelenin keyfi için geçmişimize sövenlerden olmayacağız. Hele hele üç buçuk soysuzun ardında asla zarlık yapmayacağız. Zarlık nedir biliyorsunuz değil mi? Zarlık köpeklik. Yapmayacağız. Yunanistan'ı kışkırtarak üzerimize salanların niyetlerini gayet iyi biliyoruz. Karası, denizi ve havasıyla ülkemiz savunmasından taviz vermeyecek ama vaktimizi, enerjimizi, dikkatimizi dağıtmaya yönelik kirli senaryolara da pabuç bırakmayacağız. Bir yandan hadsizlere haddini bildirirken hedeflerimizden kesinlikle sapmayacak, kararlılıkla yolumuza devam edeceğiz. Batı Trakya'ya ve adalara yığılan silahlar bizim için bir anlam ifade etmez.
Çünkü bizim gücümüz ve imkanlarımız bunların çok ötesindedir. Ama bu durumun söz konusu ülke için gizli bir işgal anlamına geldiğini de hatırlatmak isteriz. Netice itibariyle o topraklarda yüzlerce yıllık emeğimiz ve halen yaşayan çok sayıda soydaşımız, dindaşımız var. Bunlar adına yaşanan gelişmelerden üzüntü duymak da vazifemizdir. Batı Trakya'da herhangi bir derneğin veya okulun adında Türk ifadesinin geçmesinden rahatsızlık duyan Yunanistan'a, Başbakanına, Cumhurbaşkanına hatırlatmak isteriz. Kendinize gelin. Amerika'dan, Avrupa'dan sizlere gelen destekler zannediyor musunuz sizi kurtarır? Kurtarmaz. Sadece patinaj yaparsınız, başka bir işe yaramaz. Preveze Deniz Zaferi'nin dört yüz seksen dördüncü seneyi devriyesinde Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa başta olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmetle, tazimle yad ediyorum. Buradan Mavi Vatan'da ve dünyanın farklı bölgelerinde fedakarca görev yapan deniz kuvvetlerimizin tüm mensuplarını tebrik ediyorum. Rabbim bizi kahraman ecdadımızın ve aziz şehitlerimizin yolundan ayırmasın diyorum. Kıymetli kardeşlerim, ülkemizin de içinde yer aldığı coğrafya gerçekten sancılı günler yaşıyor. Sadece bölgemiz değil, bütün dünya terörden çatışmalara, gıdadan kuraklığa, yükselen İslam ve yabancı düşmanlığından iklim değişikliğine kadar çok ciddi krizlerle boğuşuyor. Nereye baksak, yüzümüzü nereye çevirsek adeta bir ateş çemberiyle karşılaşıyoruz. Salgının sağlıkla ilgili boyutu geride kalırken küresel ekonomide yol açtığı tahribat giderek daha fazla gün yüzüne çıkıyor. Daha salgının ekonomik bilançosu tam ortaya çıkmadan Rusya-Ukrayna kriziyle her şey daha girift bir hal almıştır. Nitekim Amerika'dan Avrupa'ya pek çok ülke son kırk elli yılın en yüksek enflasyon oranlarıyla mücadele etmek zorunda kalıyor.
Bu ülkelerde yaşayan herkes yüzde sekiz dokuz oranında açıklanan rakamlarla gerçek enflasyon oranları arasındaki devasa farkı gayet iyi biliyor. Rusya-Ukrayna savaşının olumsuz etkileri gıdadan enerjiye kadar farklı alanlarda hissedilmeye başlandı. Kimileri artık rafları boşaltıyor, kimileri personelini çıkartıyor ve bu süreç böyle devam ediyor. Kış yaklaştıkça özellikle Batı dünyasını büyük bir endişe ve korku sardı. Hatta birileri de eğer turizm olarak bir yere gidecekseniz Antalya'ya gidin diye tavsiyelerde bulunuyor. Batılı liderler hemen her gün yaptıkları açıklamalarla halklarını oldukça zorlu geçeceği anlaşılan kış şartlarına hazırlamaya çalışıyor. Tüm bu can yakıcı hakikatlere rağmen jeopolitik hesaplar nedeniyle barışa giden yol maalesef bir türlü açılmıyor. Türkiye savaşı sona erdirmek için samimiyetle çalışan, gayret gösteren, bu uğurda çaba harcayan yegane ülke durumundadır. Gerek savaşan ülkelerin görüşme masasında bir araya getirilmesi, gerek tahıl koridorunun açılması, gerekse esir takasında sergilediğimiz diplomatik başarı bunun en açık örneğidir. Kimsenin dolduruşuna gelmeden kendi önceliklerimiz ve milletimizin çıkarları çerçevesinde adımlarımızı belirliyoruz. Savaşın ilk günlerinde bu politikamız sebebiyle bizi hata yapmakla suçlayanlar şimdi haklılığımızı teyit ediyor. Dışarıdan aldıkları talimatlarla bizim dengeli tavrımızı eleştirenler şimdi bizi takdir ve taltif etmek mecburiyetinde kalıyor. Türkiye yalnızlaşıyor. Türkiye dışlanıyor. Dünyadan kopuyor diyerek o günlerde feveran edenler şimdi kuyruklarını kıstırıp kös kös oturuyor. Yaşanan her hadiseyle birlikte muhalefetin karşı çıkmasına rağmen aldığımız kararların doğruluğu ve isabeti daha iyi anlaşılıyor. Aynı durum ekonomide de geçerlidir. Türkiye salgının sağlık krizi boyutunu nasıl alnının akıyla atlatmışsa küresel ekonomik krizin menfi yansımalarını da başarıyla yönetmektedir.
Diğer ülkeler enflasyonun yanında durgunluk ve beraberinde gelecek işsizlik tehdidiyle cebelleşirken bizim hem iş gücüne katılım hem de istihdam oranlarımız giderek artıyor. Yılbaşından sonra ekonomideki rakamları, ekonomideki istikrarı, ekonomideki evet güçlenerek yürümeyi de hep birlikte göreceğiz. Sanayi üretiminde, tarımda, turizmde salgın öncesi dönemleri yakaladık. Hatta kimi alanlarda geçtik. İhracatta her ay rekor kırıyoruz. Avrupa'da havalimanları kriz üstüne kriz yaşarken havacılık sektörümüz tarihinin en başarılı günlerini yaşıyor. Enerjide zamanında attığımız stratejik adımların meyvelerini topluyoruz. Hiçbir alanda yatırımlara ara vermediğimiz gibi vatandaşlarımızı da enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında yalnız bırakmıyoruz. Sosyal yardım şemsiyemizi genişleterek, üreticilerimize yüksek alım fiyatları vererek, asgari ücretli çalışanlardan memur ve emeklilere kadar tüm kesimlere destek olarak işverenlerimizin yükünü hafifleterek, gençlerimize sağladığımız imkanları artırarak, hasılı devletimizin elindeki tüm araçları kullanarak milletimize sahip çıkıyoruz. Dün kabine toplantımızın ardından çiftçilerimizden üniversite öğrencilerimize, sanayi kesiminden emekçilerimize kadar pek çok kesimle ilgili müjdelerimizi, destek paketlerimizi kamuoyumuz ile paylaştık. Son yirmi yıldır bu sıkıntılı süreçte de vatandaşımızı enflasyona ezdirmemekte kararlıyız. Değerli arkadaşlar, elbette hizmetlerimiz kadar bunların milletimize anlatılması da önemli. Bunu sizlerle yapacağız. Benden dinledikleriniz sizde kalmasın. Bunu gittiğiniz her yerde anlatmalısınız. Anlatacağız. Hayat nasıl boşluk kabul etmezse, siyasette de ihmale, gevşemeye, rehavete yer yoktur.
Bizim bıraktığımız her boşluğun karşımızdakiler tarafından yalanla, iftira ile, çarpıtmayla, hezeyanla doldurulması mukadderdir. Bunun için atalarımız doğru yerinden kalkana kadar yalan dünyayı dolaşır demişlerdir. Siyaset arenasında iş yapanların, eser ve hizmet üretenlerin, kalbi ülkesi ve milleti için çarpanların herkesten daha cesur, daha gayretli olması gerekiyor. iki bin yirmi üçe yaklaştıkça tek sermayeleri yalan ve iftira olan muhalefet kanadının farklı yollara tevessül edeceği anlaşılıyor. Bizimle hizmette, eserde, projede yarışamayanlar çareyi projelerimize kara çalmakta arıyorlar. Bunun en son örneğini sosyal konut kampanyamızda gördük. Biz artan kira ve konut fiyatlarını dengelemek, milletimizin konut ihtiyacını gidermek için tarihi nitelikte bir adım attık. Geçtiğimiz yirmi yılda bir milyon yüz yetmiş bin konutu inşa etmiş bir hükümet olarak ilk evim, ilk iş yerim projemizle milletimizin karşısına çıktık. Muhalefet ne diyor? Hala bizim bir milyon yüz yetmiş bin konutumuzu görmemezlikten gelerek şimdi de inşa edeceğimiz bu yeni konutlara çamur atıyor. Ya biz ispat etmişiz. Biz olmayan bir şey yapmıyoruz. bir milyon yüz yetmiş bin konutu inşa etmiş, sahiplerine de teslim etmişiz. Gençlerimize, emeklilerimize, engellilerimize, şehit yakını ve gazilerimize özel kontenjanlar ayırdığımız bu kampanyamız rekor başvuru sayısıyla gerçekten çok büyük teveccüh gördü. Peki daha düne kadar konut kıtlığından, kiraların yüksekliğinden dem vuranlar, ya siz ne yaptınız? Ne yaptığınızı bir söyleyin. on dört tane Büyükşehir Belediye Başkanınız var. Ne yaptınız? Ben de Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptım. İstanbul'da Kiptaş'ı kurarak önce Kiptaş'la süratle konutlar inşa etmek suretiyle vatandaşlarımızı konut sahibi yaptım. Siz de yaptınız.
Yapamazsınız. Yapacağınız bir şey de yok. Siz sadece iftira, yalan, dolan, talan. Başka bir şey yok. Önüne arkasına bakmadan kampanyayı kötüleme yarışına girdi. Türlü bahanelerle projeye çamur atmaya kalktılar. Basiretsizliklerini, çapsızlıklarını, millete ve memlekete dair hiçbir dertleri olmadığını ikrar eden pek çok skandal beyana imza attılar. C H P ve şürekası ne hizmet ederler ne de hizmet edene izin verirler. Sadece son iki haftada yaşananlar bile bizimle altılı masa denilen hılkat garibesi arasındaki vizyon ve ufuk farkını göstermeye yeterlidir. Bu dönemde Türkiye'nin en büyük şansı AK Parti ve Cumhur İttifakı varken en büyük talihsizliği de bu takoz muhalefetidir. İnşallah, İnşallah iki bin yirmi üç seçimleri ülkemizdeki pek çok dönüm noktasıyla birlikte takoz siyasetinin de çöp sepetine atıldığı bir milat olacaktır. Ekranları başında bizi izleyen milletime sesleniyorum. Bunun için bize ve AK Parti'nin illerdeki sancak beyleri olan il başkanlarımıza önemli görevler düşüyor. Şu üç şeyi yapmaktan asla bıkmayacak, asla geri durmayacağız. Birincisi, geçtiğimiz yirmi yılda ülkemize kazandırdığımız demokrasi ve kalkınma atılımlarıdır. İkincisi, gencinden yaşlısına, her kesimden insanımızın hayatına dokunan eser ve hizmetlerimizdir. Üçüncüsü, muhalefet sadece lafla vakit öldürürken iki bin elli üç vizyonuyla ülkemizin geleceğine dair hayali, programı, projesi olan tek siyasi hareket olduğumuzu anlatmamızdır. Bunları milletimize her fırsatta anlattığımızda ve onların gönül dünyalarına girdiğimizde iki bin yirmi üçte müjdeyi vereyim. Rekor bir oyla Cumhurbaşkanı ve meclis seçimlerini Allah'ın izniyle göğüsleyebiliriz.
Ben inanıyorum. İnandığıma göre bu işi Allah'ın izniyle başaracağız. Şayet biz de muhalefetin hep yapa geldiği, bugün de tekrarladığı gibi oturduğumuz yerden ahkam keserek siyaset yapmaya kalkarsak onların akıbetine uğramaktan kurtulamayız. Bu kadro bu işi başarır. Ben size inanıyorum. Ve inandığımız bu yolda kararlı bir şekilde yola devam edeceğiz. Zira biz milletten kopuk değiliz. Ama unutmayın, milletten kopuk siyaset, milletten kopuk siyasetçi, milletten kopuk yönetici olmaz, olamaz. Hep söylediğim gibi AK Parti'yi kuran da, iktidara getiren de, yaşadığı onca badireye rağmen ayakta tutan da inşallah iki bin yirmi üçte tekrar iktidar sorumluluğunu verecek olan da milletimizdir. Bizim Allah'tan başka dayanağımız, milletten başka desteğimiz yoktur. Sizlerden seçim gününe kadar ana kademesiyle, kadın ve gençlik kollarıyla, mahalle ve sandık temsilcileriyle tüm AK Parti camiası olarak gece gündüz çalışmanızı istiyorum. Bu gayreti kendimizden ziyade evlatlarımız için, gençlerimiz için, umudunu bize bağlamış mazlumlar için göstermeniz gerekiyor. Kardeşlerim, teşkilatlarımızın en üst düzey sorumluları olarak sizler bu yolu açtığınızda milletimizin akın akın takip ettiğini göreceksiniz. Çünkü milletimiz dün olduğu gibi bugün de dertlerine çarenin AK Parti'de olduğunu, Cumhur İttifakı'nda olduğunu, geleceğini ancak AK Parti'ye emanet edebileceğini gayet iyi biliyor. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyor. Sizlerden illerinizdeki vatandaşlarıma en kalbi sevgilerimi ve selamlarımı iletmenizi istiyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de hitaplarından dolayı AK Parti Genel Başkanı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz.
Başka çare yok sevmekten. Şeytan kovuldu kibirden. Müjde ver ya Rab zaferden. Dünya yoruldu nefretten. Başka çare yok sevmekten. Şeytan kovuldu kibirden. Müjde ver ya Rab zaferden. Zalimler gelse.